Evet, elektrikli araba pazarının günden güne güncelleştiği bir zamandayız. Her ne kadar hibritler şu an daha popüler olsa da unutulmamalı ki gelecek elektrikli otomobillerde. Peugeot E üç yüz sekiz modeli de bu dünyada adından sıklıkla söz ettiriyor. E üç yüz sekiz markanın elektrikli araba çeşitliliğini de arttırıyor. üç D i-Cockpit ile geliştirilmiş iç mekan, dört yüz kilometreyi aşan menzil gibi özellikleriyle yüzde yüz elektrikli Peugeot E üç yüz sekiz kompakt hatchback segmentinde önceki jenerasyonları üç yüz altı üç yüz yedi gibi markanın gözdesi konumunda. Hadi gelin elektrikli Peugeot E üç yüz sekize bir göz gezdirelim. Şu anda yanımızda E üç yüz sekizin üst donanım paketi olan G T var. E üç yüz sekiz ile klasik üç yüz sekiz modeline dıştan baktığımızda aslında aralarında pek de bir fark yok gibi. Ufak detaylar hariç. Yeni Peugeot logosu tamponun üzerindeki üç yüz sekiz ibaresi, büyük panjur tasarımı, Matrix Full L E D far sistemi ve aslan dişini andıran gündüz L E D aydınlatmaları aslında içten yanmalı motora sahip üç yüz sekiz modelinde de bulunuyor. Ancak elektrikli renk açısından Peugeot E üç yüz sekiz özellikleri içerisinde Selenium Gri ise özel bir renk, şu anda yanımızda olan. Jantların daha kapalı formda olması ile dikkat çekiyor. Bu aracın sürtünme katsayısını iyileştiriyor ve daha uzun menzil mesafesi sağlanıyor. yedi farklı gövde renk seçeneği arasında ise olivin yeşil, Selenium Gri, Tekno Gri, inci siyah, okenit beyaz, eleksir kırmızı ve vertigo mavi ön planda. Evet, geldik arka tasarıma. Burada da içten yanmalı üç yüz sekiz modelinden farklı bir detay göze çarpmıyor aslında. Stop lambaları yine üç boyutlu ve L E D teknolojili farlardan oluşuyor. Parlak ve siyah tampon tasarımı da aynı ama bu arka tarafta son derece şık bir görünüm sağlamış. Ha, bu arada Peugeot E üç yüz sekiz modelinin arkasındaki egzoz çıkışı görünümünde bileşenler de var. Araç elektrikli olsa da bu görünüm aynı kalmış gibi. Arkadaki en büyük farklılık ise tabii ki E üç yüz sekiz logosu. Bagaj hacmi ise üç yüz altmış bir litre. Uzun yolculuklarda iki kişiysek bizi karşılayabilir. Ama işin içine çocuk girdiğinde bu bagajın bizim eşyalarımızı alması zor. Şimdi iç mekana geçelim.
E üç yüz sekiz kaliteli iç malzemeleri ile dikkat çekiyor. Deri malzeme, dikiş detayları gibi özellikler içeriye son derece kaliteli bir hava vermiş. Ön koltukların arkası girintili tasarlandığı için arkada oturan yolculara daha fazla diz mesafesi sunulabiliyor. Baş mesafesi de çok uzun boylu değilseniz yeterli sayılabilir. Arkada çift bardaklık içeren kol dayama, bagaj erişim yeri, iki Type C çıkışı ve havalandırma menfezleri de bulunuyor. Son olarak arka taraftaki tavan bölgesinde L E D okuma lambaları da sunuluyor. Aslında iç mekan sade görünümlü ama eğlenceli sayılabilir. Eğer multimedya ekranını tüm detaylarıyla kullanabilirsek yolculukta konforlu geçecektir. Sürücü koltuğuna oturduğumuzda bize anahtarsız çalıştırma, üç adet tamamen dijital gösterge tablosu, ekranı araç ayarları için fiziki tuşlar, vites seçici, sürüş modu düğmeleri gibi özellikler var. Direksiyon önündeki gösterge tablosunun grafiklerini üç farklı seçeneğe göre değiştirebiliyoruz. Orta konsolda tamamen dokunmatik bir multimedya ekranı konumlandırılmış. Bu ekrandaki menüde koltuk ısıtma, uygulama çekmecesi, Apple CarPlay gibi seçenekler var. Ekranın hemen altında ise iToggles olarak adlandırılan dokunmatik bir başka ekran daha var. Bu ekranı ise tamamen kişiselleştirebilirsiniz. Mesela medya, navigasyon, klima gibi ayarları ya da diğer seçenekleri bu ekrana atayabilirsiniz. Tabii hepimizin bildiğimiz üç yüz sekizin elektriklisinde de nasıl bir elektrik motoru var diye merak ediyoruz. Peugeot E üç yüz sekizin motoru yüz on beş kilowatt, yüz elli altı beygir güç ve iki yüz yetmiş newton metre tork üretiyor. Aracın elektrikli motoru gücü ön tekerleklere veriyor. Yani E üç yüz sekiz önden çekişli bir elektrikli otomobil. Yeni motor sayesinde E üç yüz sekiz sessiz, titreşimsiz ve karbondioksit emisyonu olmayan bir sürüşe evrilmiş. Isı pompası da var. Isı pompası menzili optimize etmesinin yanında elektrikli motorlara özgü anlık tepkiyle yüksek performans sağlıyor. Son olarak sıfır yüz kilometre hızlanması on buçuk saniye olan E üç yüz sekizin maksimum hızı ise yüz yetmiş kilometre ile sınırlandırılmış. Gelelim batarya ve menzil sürelerine. E üç yüz sekiz elli dört kilowatt saat yüksek voltajlı bir batarya kullanıyor. Araçta bu lityum iyon batarya üç yüz yetmiş beş volt ile çalışıyor. Sürüş sırasında markanın enerji tüketimini azaltan çalışmaları sayesinde araç yüz kilometrede on beş nokta bir kilowatt saat elektrik tüketiyor. C segmentindeki elektrikli araçlar içerisinde çok iddialı bir rakam bu. Yine sürüş anında enerji tüketimini yönetmek için Eco, normal ve sport sürüş modları arasından seçim yapabiliyoruz.
Bu arada fren modu sayesinde enerji geri kazanımını optimize etmek de mümkün. Entegre üç fazlı şarj cihazı ise araçta standart olarak sunuluyor ve bu cihaz on bir kilowatt güç değerine sahip. Batarya yüz kilowattlık D C hızlı bir şarj ile otuz dakikadan daha kısa bir sürede sıfırdan yüzde seksene kadar şarj olabiliyor. Peugeot E üç yüz sekizin batarya tam doluyken menzili ise W L T P protokolüne göre şehir içinde maksimum beş yüz yirmi beş kilometre, birleşik olarak da dört yüz on üç kilometre arasında gösterilmiş. Bizce daha önce incelediğimiz kardeşi E iki yüz sekiz gibi E üç yüz sekiz de sınıfının iyi ve ekonomik elektrikli otomobillerinden bir tanesi olmuş. Ben Murat Öksüz, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere, trafikte güvende kalın.